Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bir ürün inceleme videosuyla, kutu açılışıyla daha birlikteyiz. Bugün inceleyeceğimiz ve kutu açılışı yapacağımız ürün Festool'un MFT-3 çalışma tezgahı. Tüm kurulumunu birlikte yapacağız. Arkasından da üzerindeki aparatlar ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, bütün bunları incelemiş olacağız. Tabii öncelikle Doğuş Makina'ya, Festool'un Türkiye distribütörü Doğuş Makina'ya bana bu güzel hediyeyi gönderdiği için teşekkür ediyorum. Şimdi ben öncelikle şu masayı bir kurayım. Masanın kurulumu zaten çok kolay. Kurduktan sonra başka aparatları da var. O aparatların da açılışını yapıp üzerine nasıl monte edildiğini gösteririm size. En son olarak da artık onlarla neler yapabiliyoruz, üzerindeki o aparatlar ne işe yarıyor, bütün bunları size göstereceğim bu videoda. Şimdi ben öncelikle şu masayı bir kurayım. Ondan sonra devam ederiz. İçindeki bütün malzemeleri çıkardım ve masanın üstüne kurdum. Masanın kurulumu da aslında çok basit. Zaten tamamen monte şekilde geliyor. Ayaklarını açtığımız zaman şurada mandalları var. O mandallardan sıkıştırdığımız zaman masayı rahat bir şekilde ayağa kaldırabiliyoruz. Onun dışında demonte olarak gelen ürünler görmüş olduğunuz masanın üstünde duran aparatları. İlk önce bu aparatlar neler ve ne işe yarıyorlar onları bir size tarif edeyim. İçerisinden şu şekilde iki tane aparat çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz kılavuz için gerekli aparatlar. Bunlar yan taraflara takılıyor ve takıldıktan sonra bu kızağı üstüne monte ediyoruz. Birazdan onu monte edeceğiz. Şöyle bir aparatımız var. Bu da çok önemli bir detay. Böyle kullandığınızda şu köşe kısımları, bu taraftaki köşe kısımları çok keskin olduğu için üzerinde kullandığınız makineleri kaydırırken kabloları ya da toz emme hortumlarını kesebiliyor şu kısımlar. Ve bu yüzden de kabloları ve o hortumu korumak için Festool şöyle bir şey yapmış. Bunu kılavuza takıp rahat bir şekilde kayma işlemi gerçekleşiyor burada ve herhangi bir kesilme, kablolarda bir bozulma olmuyor. Onun dışında şöyle iki tane stoper var. Bunları da göstereceğim size. Gönye kesme için kullanacağımız şurada gördüğümüz aparat. Bu iki aparat da içerisinden çıkıyor. Bunlar birbirine şu şekilde monte ediliyor ve daha sonra da masanın yanına ve şu görmüş olduğunuz uzun kılavuza monte ettikten sonra kullanıma başlayabiliyoruz. Bu aparatları da, bu stoperleri de bunun üzerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Artı kurulumda kullanmak için bir tane de alyan çıkıyor. Bu zaten yeterli bütün bu masayı kurmak için. Sadece ve sadece sıkıştırmalarımız var. Onun dışındaki her şey çok stabil ve birbirine geçme şeklinde. Şimdi ufaktan kurmaya başlayayım. Kurarken de zaten detaylarını anlatırım size. İlk önce şu görmüş olduğunuz kılavuzu kurmayla başlayalım. Bunu daha sonra kuracağız. Dediğim gibi iki tane aparatı var. Bunların da farklı özellikleri var. Onları da size monte ettikten sonra anlatacağım. Şimdi bu ilk parçayı görmüş olduğunuz kısımdan yan taraftaki ray sistemine geçiriyoruz arkadaşlar.
Geçirdikten sonra şu ön tarafta bir tane stoper var. Şuradan görebilirsiniz. Oraya kadar itiyorum. Orası bizim referans noktamız. Çünkü diğerini, şu parçayı da karşı tarafa takacağım. Karşı tarafa taktığımda birbirine eşit olsun diye ilk kurulumda önemli bizim için. Burada şöyle bir parça var. Bu parça yukarı aşağı hareket edebiliyor ve buradan bunu kilitleyebiliyoruz. Bu da altına ahşap sürebilmek için önemli bir ayrıntı. Şu kısma kılavuzu sabitleyip buradaki girinti kısmını o kısma kaldırıp yerleştiriyorum. Evet. Şurada bir delik var. O deliği referans alabilirsiniz. O delik boşa çıkana kadar itin, daha rahat olacaktır. Bunu yerleştirdikten sonra da şu alt kısmındaki vidalarını sıkmamız gerekiyor. O vidaları sıkmak için de yine alyan kullanıyoruz. Bu vidaları sıkma amacımız tamamen kızağı bu parçanın üzerine sabitlemek arkadaşlar. Zaten iki tane vidası var. Çok da fazla bir teferruatı yok. Vidaları da sıktıktan sonra bu taraf kullanıma hazır. Şimdi diğer parçayı da diğer tarafa yerleştiriyorum. Aynı şekilde yine buradan yandaki raylara geçiriyorum. Sonuna kadar itiyorum. Ve ittiğimde tam karşılığına geliyor. Şu üstte görmüş olduğunuz çıkıntının altındaki ray kısmına buradan ucu yerleşiyor. Yerleşmediği takdirde, bunu koymadığımız takdirde şöyle ufak bir salınım olabiliyor. Bu bunu engellemek için yapılmış bir parça. Tam oraya yerleştirdiğimiz zaman artık sallanma yapmıyor kızak ve gayet rahat bir şekilde, temiz bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu koyduğum aparatların şöyle özellikleri de var. Birincisi, aparatı şu şekilde açtığımızda iki taraftan da açık, o taraftan da açık. Bunun yüksekliğini ayarlayabiliyorum. İstediğim gibi sıkıştırıyorum ve bu yan tarafta da yandaki rayda kayıp da stoplamamız için bir mandal daha var. Onu sıktığımızda sabitlemiş oluyoruz. Yine aynı şekilde bu taraftan da yüksekliğini aynı hizaya getiriyorum. Ve bunu da sıkıştırıyorum. Yine aynı şekilde bu tarafta da bir mandalım var. Kaymayı engellemek için. Onu da sıktığımda yükseltmiş oluyorum. Birinci görevi bu. İkinci görevleri kaymasını sağlıyor istediğimiz yere. Şu şekilde buradaki mandalları açtığımızda istediğimiz gibi kaydırabiliyoruz üzerinde. Yine bu mandalları da açıyoruz.
Ve rahat bir şekilde kayabiliyor istediğimiz gibi. Bu taraftaki parçanın şöyle bir özelliği daha var. Rayı istediğim zaman kaldırıp altına çalışmak istediğim örneğin şöyle bir parça var. O parçayı koyuyorum ve daha sonrasında da üzerine kapattığımda, ayarlamalarımı da yaptığımda bunun kalınlığında, onu da demin gösterdiğim gibi buradan yapıyorum. Tam sıfırlandı, kilitledim. Yine aynı şekilde bu taraftan da ayarımı yaptım. Tam araya geldi. Kilitledim ve tam üstünde oldu parçanın, şu anda sabit bir şekilde tutuyor. Bu şekilde parçayı istediğim gibi sürüp daha sonra da yerini rahat bir şekilde değiştirebiliyorum. Bu çok büyük bir kolaylık parçayı yüklemek için. Bu parçada dediğim gibi kablo ve hortum kesilmesin diye şu yan taraflardan kullanılıyor. Burada raya geçtiği bir kısım var. Daha sonra üzerindeki mandaldan da bunu sıkıştırdığımızda yerini almış oluyor ve gayet kullanışlı, sürtünmeyi engelleyen ve kablonun ve hortumun kaymasını sağlayan bir hal almış oluyor. Köşe kesimleri için, gönye kesimleri için de bu aparat var. Aynı zamanda 90 derece kesim yapabilmek için de önemli. Bunu direkt bu aparatın üzerine takıyoruz. Üzerine takarken de şurada görmüş olduğunuz kısım var. Buradan sıkıştırmasını yapabildiğimiz bir yer. Şu ara kısma basit bir şekilde takılıyor. Şöyle yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra bu kısımdan sıkıştırmasını yapıyorum. Ve sıkıştırmasını da yaptıktan sonra yine görmüş olduğunuz bu parçayı yerleştiriyorum. Bu da masanın yanına takılacak ve yanına takıldıktan sonra sabitlemesi için önemli. Aynı tezgah testerelerdeki köşe aparatı gibi çalışıyor. Şunu da şöyle bir kaldıralım. Şu kısma yerleştiriyoruz. Buradan da sıkıştırma işlemini yapabiliyoruz. Ama sıkıştırma işlemini yapmadan önce parçanın şurada bir kesik kısmı var. Gözüküyordur büyük ihtimal oradan. Bu kesik kısmı tam raya denk gelecek şekilde ayarlamam gerekiyor. O yüzden burayı gevşettim, çektim, kapattım, indirdim. Ve burada kesimi yaptığım zaman hiçbir şekilde şuna değmeyecek. Çünkü buradaki çıkan parça bizim kesimlerde bu parçaya denk gelmememizi sağlıyor. Yine burayı yerleştirdikten sonra sıkıştırıyorum, sabitliyorum. Böylelikle hareketini engellemiş oluyorum. Bu kısımdan açtığım zaman şuradaki pimi kaldırıp yana aldığımda istediğim açıya rahat bir şekilde getirebiliyorum. Üzerinde 90 dereceden 0 dereceye her iki yöne kadar açılar var çizilmiş şekilde. Tabii ki bunu bir sıfırlamamız gerekiyor. Yani taşınırken falan bir sıkıntı var mı yok mu görmek için ayarladığımızda sıkıntı ortadan kalkacaktır. Şöyle koyalım. Bakalım 90 derece mi? Evet, tam 90 derece sıfırı gösteriyor. O zaman doğru bir şekilde kalibrasyonu yapılmış demektir. Yine de ben şuradan sıkıştırayım. Eğer ki bu 90 derece tam değilse ve ayar yapmanız gerekiyorsa şuradaki vidaları açıp ufak bir ayarla sabitliyorsunuz ve tam sıfıra geldiğinde aslında bu açıyı yakalamış oluyorsunuz. Benimki şu anda tam 90 derecede. O yüzden ekstra bir şey yapmama gerek yok. Dediğim gibi burayı açtık. 15 dereceye getirdik. Kapadık. Ahşabımızı yerleştirdik. Yine aynı şekilde buradan yerleştirdik. Şimdi 15 derecelik bir kesimi rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Tabii ki biraz ahşabı kasıyor. O yüzden birazcık daha yukarı alacağım şunu. Evet, sıkıştırdım. Evet, sabit bir şekilde duruyor. Şimdi 15 derecelik bir kesimimi neyle yapıyorum? Kullandığım, bende bulunan, görmüş olduğunuz dalma testeriyle rahat bir şekilde 15 derecelik açımı kestim. Yine aynı şekilde 90 derece kesmek istiyorum. Bu sefer burayı tekrar açıyorum. 90 dereceye getiriyorum. Fixliyorum. Sabitliyorum ve yine kesimimi rahat bir şekilde yapıyorum. Şimdi gelelim bu aparatlara. Bu aparatları kullanmamızın sebebi de şu. Şu anda ufak da olsa şurada bir salınım var. Yani kesimi yaparken ne kadar sabitlerseniz sabitleyin biraz oynuyor. Ve bu oynamayı engellemek için de şu şekilde başı her tarafa doğru hareket edebilen bir aparat yapmışlar. O yüzden de istediğimiz açıda kullanabileceğimiz bir parça. Bu da yan tarafa raya geçiyor. Şöyle geçireyim. Evet, alt tarafını sıkıştırayım. Buradaki mandallardan sıkıştırdığınızda kayma işlemini ya da sabitleme işlemini yapabiliyorsunuz. Üst taraftaki oynar kısmı da şurada görmüş olduğunuz kısma doğru yerleştiriyorum. Alt tarafı sıkıştırdıktan sonra üst tarafı da sıkıştırıyorum. Ve bu parça da gayet sabit bir hale gelmiş oluyor. Hiçbir şekilde kayma yapmıyor. Bu görmüş olduğunuz stopper'ı da bu üst kısımda kullanıyorum. Onu da şöyle göstereyim. Hatta şuraya gevşeteyim. Çünkü istediğimiz yöne doğru kullanabiliyoruz burayı. Şöyle açalım. Buraya geçirdim. İster bu şekilde kullanabilirim. İstersem bu şekilde kullanıp daha büyük bir parçayı stoplayabilirim. Ya da Şöyle geçirip, şuradan geçirip uzun bir şekilde kullanabilirim. Yine bunu bu şekilde indirdiğim zaman, sıkıştırdığım zaman da benim ahşabımı istediğim yerde fixlememi sağlıyor. Şurada bir örnek olarak göstereyim. Örneğin bunu buraya fixledim ve hep aynı kesimleri yapacağım. 30 santim diyelim, ayarladım. 30 santimlik bir parça kestim. Aleti kaldırdım, bunu kaldırdım. Tekrar parçayı başka bir parça yükledim. Yine 30 santimdeyim, yine 90 derecedeyim ve gayet işi hızlandıran bir durum var ortada. Yine kesimimi yaptım ve bıraktım. Şu parça diğer açılarda da bizim için çok önemli. Örneğin açıyı biraz genişleteyim. Şöyle görelim. Şunu da kaldıralım. Burayı çıkardım aşağıdan. Evet. Açıyı alıyorum. Ben hatta burayı da geçecek şekilde 45 dereceye kadar getiriyorum. 45 derecede burayı sabitlediğimde gördüğünüz gibi parça dışarı çıktı. Buradaki parça da rayda değil şu anda. O yüzden bu kısmı açıp kızağa doğru süreceğim. Kızağa doğru sürdüm. Daha sonra fixledim. Ve buradaki sallantıyı engellemek için de bu sefer bu parçayı buradan almıştım. Buraya takıyorum. Başı oynadığı için her türlü açıda bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Yerleştirdim. Burayı sabitleyip burayı sıkıştırdığım zaman burada da stabiliteyi sağlamış oluyorum. Yine aynı şekilde ister bu taraftan, istersen bu taraftan parçayı koyarak bu kesme işlemimi istediğim yerden yapabiliyorum. Gayet kolay. Tabii ki bu tarafı tercih etmek kesme açısından dolayı daha iyi bir sonuç verecektir. Açı istediğiniz gibi değil ama yine de böyle kesmek istiyorsunuz. O zaman da bu üzerinde görmüş olduğunuz deliklerde kullandığımız işkenceler var arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Şöyle işkencelerimiz var. Bu işkenceler iki tip. Bir tanesi otomatik olan ve düz ağızlı. Diğerleri ise bildiğimiz klasik manuel olan işkenceler. Bunların özelliği şu kısımları tamamen masaya göre tasarlanmış durumda. Yani masasında da çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz bunu. Demin gösterdiğim senaryoda Şu şekilde ben kesmek istiyorum örneğin. Buradaki kısma geçiriyorum bunu ve ardından o parçayı sabitliyorum ve taş gibi oluyor. Ondan sonra istediğim kesimi rahatlıkla yapabiliyorum. Bunları bu arada masanın üstünde başka şekilde de kullanabiliyoruz. Nasıl kullanabiliyoruz? Bir mengene gibi. Yani bu ayarlı mengeneler vardır ya ahşapları sıkıştırdığımız. Onun gibi de kullanabiliyoruz. Örneğin bu parçayı mengeneye sıkıştırmak istiyorum ben. Bu işkenceyi alıyorum, raya geçiriyorum. Elimdeki parçayı da raya sıkıştırmaya başlıyorum. Otomatik olduğu için en uç noktaya kadar zaten sıkar ve arkasından sağlam bir şekilde burada parçayı fixlemiş oluyoruz. İstediğimiz çalışma sistemi neyse planya yapabiliriz, kesebiliriz, oyma yapabiliriz. Hepsinde bu sistemi kullanabiliyoruz. Her tarafında bu raylar, kesitler var. O yüzden de her köşede kullanım yapabiliyoruz. Mft 3 çalışma tezgahının özelliklerini ve içinden neler çıktığını elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım ve nasıl kullandığımı da göstermeye çalıştım. Bu masayla yaptığımız kesimler artı olarak çok milimetrik kesimler oluyor arkadaşlar. Çünkü her şeyini milimetrik olarak ayarlayabiliyoruz bu parçaların. O yüzden de yani yamuk mu gitti, 45 derece keserken kaydı mı falan hiçbirini düşünmemize gerek yok. Gayet temiz ve net bir şekilde kesimler yapabiliyoruz bu tezgahta. Tabii ki bunları hiç kullanmadan normal bir çalışma tezgahı olarak da kullanabiliyoruz. Dediğim gibi bu parçalarla istediğimiz şeyleri sabitleyip üzerinde zımparasını yapabiliyoruz. O konuda da çok verimli bir tezgah. Yani sadece bu parçaları kullanarak böyle bir dalma testereyle kullanmak zorunda değilsiniz. Örneğin benim elimde bir uzun ray daha var. Onu kullanmak istiyorum. Masaya nasıl sabitleyeceğim? Hiç bu aparatlara gerek duymadan da sabitleyebiliyorum. Bir örnek olarak göstereyim onu da. Bunu bir açalım. Okey. Şunu çıkartacağım buradan. Bunu çıkartmak için diğerlerini de çıkartmam gerekiyor. Evet, çıkartma işlemi bitti. Şimdi elimdeki diğer rayı nasıl sabitlediğimi göstereceğim size. Bu rayların altındaki bu kısımlara görmüş olduğunuz işkenceler geçebiliyor arkadaşlar. Şöyle şuradan rahat bir şekilde geçirebiliyorum. Geçirdikten sonra örneğin masaya koydum bunu. Buradan ayarını yapıp İstediğim gibi yine masaya burayı sabitleyebiliyorum. Bu kısmı sabitledim ve aslında ben şu salınımı da engellemek için sabitleme yapmak istiyorsam bu işkenceleri kullanarak sabitleme işlemimi gerçekleştirebiliyorum buralardan da. Şöyle sabitliyorum. Kesim işlemini rahatlıkla yine yapabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yere hareket etmiyor. Kayma yapma olasılığı yok. Evet, MFT 3 ile alakalı anlatacağım şeyler bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi gayet kullanışlı bir tezgah. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Eğer böyle inceleme videolarını, aletlerin nasıl çalıştığını görmek istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de sizin için elime geçen bütün aletleri, kullandığım bütün aletleri bu şekilde anlatmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.